Osmanlı sultanlarından Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmış olan Bursa Ulu Camii'ndeyim. 1400 yılında yapılmış. Tarihi Bursa Ulu Cami, içinde şadırvanı var. Abdest alma yeri. Dediğim gibi Osmanlı sultanlarından Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmış Ulu Cami. Kubbenin üstü açık. Hava alsın, akustik ses versin diye. Güzel bir cami. Ziyaretçiye açık. Bay bayan turistlere, ziyaretçilere açık ve aynı zamanda içinde ibadet yapılan cami. Güzel bir cami.